Cenab-ı Allah çalışmalarınızı bereketlendirsin. Yine sizleri selamlamak üzere tüm İstanbul Muhtarlar Federasyonu Başkanı Selami Aykut Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli Yeniden Refah Partisi'nin değerli genel başkanı, birbirinden kıymetli genel başkan yardımcıları, İstanbul'umuzun çok kıymetli ve çok değerli il başkanı, arka masada bulunan kıymetli kadın kolları, orta masada bulunan değerli gençlik kolları, İstanbul'umuzun 39 ilçesinde temsilen bulunan dernek başkanlarım, tüm İstanbul Muhtar Dernekler Federasyonumuzun birbirinden kıymetli yöneticileri, diğer federasyonumuzun değerli başkanı ve yöneticileri, bugün burada Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'nın genel başkanıyla katılımıyla birlikte düzenlemiş olduğu kahvaltı programına şahsımızı ve kurumumuzu davetinden dolayı teşekkür ediyor. Herkese hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli Genel Başkanım, aslında derdimiz çok, sorunlarımız çok. Biz Sayın İl Başkanımıza siyasi partileri, il başkanları ziyaretlerimizde kendilerine ziyarette bulunduk. Yaklaşık 1,5 saat muhtarlık kurumunu kendilerine detaylı bir şekilde anlattık. Ona anlattıklarımızı da aynı şekilde İstanbul muhtarlarına ifade ettik. Ve Sayın İl Başkanımızın bizim derdimizle dertlendiğini, bizim dertlerimizle beraber aynı sıkıntıları sıkıntı ettiğine şahit olduk. Ve bugün burada bu kadar güzel kalabalık varsa o İstanbul İl Başkanı Sayın Hüseyin Terzi'nin ve sizin de Ankara'da muhtarlarla ilgili verdiğiniz mücadeleden kaynaklıdır. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, İstanbul'da Anadolu yakasında 14 ilçe 366 muhtar, Avrupa yakasında 25 ilçe 595 muhtar, 39 ilçede 962 muhtarımız var. Değerli başkanım, her ne kadar Türkiye'nin başkenti Ankara olsa bile dahil İstanbul'dan yönetildiği aşikardır. Anadolu'da görev yapan bütün muhtar arkadaşlarımızın İstanbul'u gözlemle ve hayretle takip ettiklerine de biz zaman zaman şahit oluyoruz. Bizler burada sadece muhtarlıktan ziyade değil, 192 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin yerli ve milli olan muhtarlık kurumunun ayakta kalabilmesi, daha güçlü olabilmesi ve insanlara dokunmuş olduğu dokunuşları Ankara'ya, parti genel başkanlarına anlatabilmesi noktasında gayret gösteriyoruz. Bu gayretlerimiz içerisinde her geçen gün zaman zaman eleştiri de alsak bile dahil ama bir gerçek vardır ki muhtar davet edildiği her yere gider, her gittiği yerde dinler, her dinlediğini de not alır. Not aldıktan sonra da seçimlerde de Sayın rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü var. Ben onu hayatta unutmam. Bir çiçek baharlı olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Sözüyle muhtarlarımız da çok mütevazidirler, not alırlar, dinlerler ama o not almış oldukları durumla ilgili bir çalışma yapılmazsa onlar da kendilerine göre mahallelerinde bir duruş sergilerler. Değerli başkanım, bizim muhtarlar olarak her şeyden ziyade geçen yine bir toplantıda muhtarlarımızın maaşları artırdı diye hep eleştirilerle karşı karşıya kaldık. Özellikle burada sizin de bunu bilmenizi istiyoruz. Muhtarların maaş almadığını, muhtarlarımız nasıl belediyelerin bir bütçesi var, belediyeleri yönetmek için bir bütçe imkanı sağlanıyorsa muhtarlar da ödeneklerle beraber hizmet vermeye çalışıyor. Ama günümüzde muhtar maaş alıyor diye, oh ne güzel muhtarın maaşı var diye sağda solda bizi yıpratan, gerek vatandaşlarımızla da karşılaşıyoruz. Siyasetçilerimiz de böyle bakıyor. Kıymetli Genel Başkanım, biz muhtarlar olarak bulunmuş olduğumuz muhtarlık binalarımızın elektrik, su, doğalgaz, internet yetmedi hafta sonu düğün davetiyeleri, yetmedi çalıştırmak için bir personel, bir bütününü topluyorsunuz. Aldığımız bugünkü ödeme 3400 lira. Bununla beraber yönetmeye çalışıyoruz. Ve bugün burada İstanbul'da ve Türkiye'nin her yerinde köye gittiğiniz zaman bir yönüyle devleti, bir yönüyle halkı temsil eden muhtar var. O köye gelen vatandaşı ağırlayacak olan bir muhtar var. O vatandaş geldiği zaman acaba benim bütçemde para var mı yok mu diye bakmıyor. O köyüne yakışır, o mahallesine yakışır bir şekilde mücadele ediyor. Ve biz bununla ilgili Sayın Genel Başkanım diyoruz ki Belediyeler Kanunu'nun 9. maddesi. Diyor ki belediyeler diyor imkan dahilinde muhtarlarımıza aynı yardım yapabilir. Sayın Başkanım burada şu çıkıyor. Demokrasinin temel taşı muhtardır anlayışı yapımızın mevcut belediye başkanının muhtara vereceği destekle nitelendiriliyor. Oysa ki biz mahalleleri içerisinde her sorunları yakından takip eden, dinleyen ve çözüm üretme noktasında da bunun mücadelesini veren bir yapıyız. Bu kanunun değişmesi için çok uğraştık. Meclise dosyalar veriliyor, o dosyalar reddediliyor ama muhtarı temsil eden STK başkanlarımız da yüreğini ortaya koymakta kaçınıyor. Niye?
Ben mahallemde seçilirken hiçbir siyasi parti oyu olarak girmedim. Her siyasi partideki insanların oyuyla girdim Sayın Genel Başkanım. Ve burada siyasi partilerimizin muhtarlara vermiş olduğu değer ve destekle inan ki mahalleler içerisinde yapmış olduğu faaliyetlerde faydalarını görecektir. Kıymetli başkanım, 5490 adrese dayalı kayıt sistemi. Çok talihsiz bir karardır. Bu karar yapıldı ve bunun içerisinde bu karar yapılırken de bir muhtarı davet edelim. Acaba muhtarlık sisteminde bu adres kayıt sistemi nasıl yürüyor diye soralım diyen bir yapı olmadı. Nedense bir yuvarlak masa toplantısı yapılır. Kendi aralarında bir kararlar alırlar. Yaptım oldu. Olmaz. Sayın Başkanım, biz normalde bir yöneticimizin adres kaydını sildirmeyi bile niyet ettik. Neden? Adres kayıt sistemi vatandaş boş görmüş olduğu adresi elini kolunu sallayarak nüfus müdürlüğüne gidiyor. Beyan esaslı adres kaydını yaptırıyor. Ondan sonra diyor ki muhtara gitmene gerek yok. Sayın Başkanım, İstanbul deprem bölgesi. Kartal'da 3 tane bina yıkıldı. 10 gün acaba bu binada kim vardı diye araştırıldı. Ama mahalle muhtarı kaydını tutmuş olsaydı anlık rapor verebilirdi orada. İşte biz burada diyoruz ki adres kaydı sisteminde nüfus müdürlüğü yapmasın demiyoruz. Nüfus yapsın, yaptıktan sonra mahalle muhtarına gelsin, mahalle muhtarı mahallesinde geleni gideni bilsin. Maddi imkanı kısıtlı olan, ekonomi sıkıntısı olan, yardıma muhtaç olan ve farklı durumda olan aileleri en iyi bilen mahalle muhtarlarımız. Sonradan da diyorlar ki mahalle muhtarımızdan bilgi alın. Muhtara bilgi gitme önünü engellersen muhtardan nasıl bilgi alabilirsin? Alamazsın. Sayın Genel Başkanım, bu konuda özellikle sizlerden bu konuda hassasiyetinizi rica ediyorum. Ve en çok da şu anda yaşamış olduğumuz sıkıntılardan biri PTT. Defalarca söyledik. Zaman zaman da eleştiri aldık. Hatta ve hatta görevden alınmaya kadar da yürüdü. Hiç umurumda değil. Eğer ben muhtarsam, beni de tüm İstanbul Muhtar Dernekleri Federasyonu Başkanı, ekibim ve arkadaşlarım seçmişse bu uğurda görevden alınmaya hazırım. Bunu da ifade etmek istiyorum. Biz postacı değiliz. Sayın Genel Başkanım, biz postacı değiliz. Örneğin düşünün, bir vatandaşın icradan satılık dairesi var. Tebligatın vatandaşa tebliğ edilmesi gerekiyor. Posta memuru bu evrağı getiriyor, muhtara bırakıyor. Vatandaşın bu evraktan haberi olmuyor. Daha sonra vatandaşın bu dairesi ucuz rakamlarda ihaleden satışa çıkıyor. Vatandaşa diyorlar ki daire satıldı, buradan çık diyorlar. Vatandaş da diyor ki haberim yok. Nasıl haberin yok diyor ya. Muhtara bıraktık diyor ya.
Muhtara bıraktık diyor ya. Sayın Genel Başkanım, bizim burada 5490 posta kanunumuz ve bununla beraber birçok hassas konularımız var. Biz muhtarlar olarak her birimiz mahallelerimize aday olurken zaten o mahalleye hizmet aşkıyla mücadele etme noktasında seçilmiş kişileriz. Bazen siyasiler diyorlar ya ki gönül esaslı seçildiniz. Ya kurban oldum, biz gönül esaslı seçildik de siz nasıl seçildiniz ya? Siz gönül esaslı seçilmediniz mi ya? Ya Allah rızası için seçilmediniz mi? Bu duygu düşüncelerle Sayın Genel Başkanım, Allah mekanını cennet eylesin. Merhum Erbakan hocamızın 11. ölüm yıl dönümü geçen hafta kutlandı. Biz de federasyon olarak mezarı başında dualarını okuduk. Ben Erbakan hocamızın 11. ölüm yıl dönümüyle Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Ve bugün şunu da sizlerle paylaşarak sözlerime son veriyorum. Bizle birlikte beraber olan il başkanımıza gittiğimizde de Sayın Başkanım bu kardeşimiz bizim değerimiz dediğimiz Silivri'de ilçe başkanı yapmış olduğu Ömer Hakverdi kardeşimizi değerli il başkanımızın bir muhtar sivil toplum başkanının önerisini dikkate alması dolayısıyla muhtarlık kurumuna verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ömer kardeşimizin de bizi orada mahcup etmeyeceğini canı yürekten inanıyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Kıymetli Federasyon Başkanımıza bu anlamlı ve veciz konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve yine